Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok sağlıklı ve lezzetli bir salata tarifiyle geldim. Sizlere közlenmiş kapya biberli brokoli salatası yapacağım. Şimdi tarife geçebiliriz. Brokoliyi kaynayan suda beş dakika haşladım. Brokolilerin pişmeye devam etmemesi ve yeşil halinin kalması için haşladıktan sonra buzlu suya alıyorum. Şimdi sosumuzu hazırlayalım. üç yemek kaşığı zeytinyağı içerisine üç diş sarımsak rendesini, yarım limonun suyunu ekliyorum. Sıkmış olduğum limonun kabuğunu da içerisine rendeledim. bir yemek kaşığı nar ekşisi ve baharatlarını ekliyorum. bir çay kaşığı tuz ve bir miktar karabiber ekleyip karıştırıyorum. Sosumuz hazır. Şimdi malzemeleri karıştırabiliriz. Haşladığım brokolinin üzerine iki adet közlenmiş kırmızı kapya biberini ekliyorum. Ben ocak üzerinde közledim. Dilerseniz hazır közlenmiş biber de kullanabilirsiniz. Sosunu da döküp hafifçe karıştırıyorum. Brokoli salatamız hazır. Umarım deneme fırsatı bulursunuz. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki lezzette görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.